Evet, Japonya'dan yeni bir günden herkese selamlar. Ben Katsushika bölgesinde kalıyorum. Umarım ismini doğru söylemişimdir. Ee, şehre biraz uzak. Ee, ucuz bir hostel. İşte en ucuzu bu abi. üç gününe altı yüz kağıt çaktım. Ee, benim için iyi mi? Bilmiyorum ya. Metrolar falan var ya. En uygun burası. Diğer uygun yerleri de var ama bayağı uzak onlar. Oralara hiç bulaşmadım ben. Neyse. Abi havası soğuk Tokyo'nun. Şu an kar yok tabii ki ama. E, kış ayındayız. Kar yok. Kuru bir soğuk var havada. Şimdi Tokyo merkeze gideceğiz. Gezilmesi gereken yerleri bir görelim abi. Nereler var? Benim en çok merak ettiğim yerse Hachiko heykeli. Ee, onu da görürsek bir fotoğrafını alırım artık onun yanında. Bakalım. Tokyo gezimiz başlasın. Abi Shibuya meydanına geldik. Ortam fena kalabalık abi. İnsanlar kırmızı ışıkta durup yeşil ışıkta alır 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 yürüdüğü yer var ya, işte burası. Biz de bir karşıya geçiş yapalım abi. Bismillah. Arkada beatbox yapıyorlar şu an. Ses oradan geliyor bu arada. Japonya'da moda ve eğlence trendinin çıktığı nokta aslında bu bölge. Yaşama damgasını vurmuş birçok trend aslında bu bölgeden çıkmış. Etrafta restoranlar, kafeler, barlar, gogo barlar, karo, özellikle karaoke, karaoke çok var burada. Ve Türklerin dönercilik yaptığı yerler var aslında burada. Japonya, Tokyo'ya geldiğinizde eğer bu meydana gelmediyseniz Tokyo'ya geldim demeyin yani kısacası. Şimdi bir etrafı gezelim.
Burası İstanbul'un Taksim'i diyebiliriz ya. Öyle bir ünlü meydan. Ve Hachiko'nun heykeline geldik abi. Ya şimdi bu köpeğin hikayesi bin dokuz yüz yirmi beş yılında Tokyo Üniversitesi'nde tarım bilimi profesörü olan Idasaburo tarafından sahiplenen bir köpek bu. Shibuya istasyonunda metroya binerek üniversitedeki işine giden profesörü her sabah götürüyor. Akşam da geri alıyor profesörü aslında. Birlikte eve gidiyorlar. E bir sabah yine profesör işe gittikten sonra o gün profesör okuldan beklenmedik bir kalp krizi geçiriyor. Ve hayatını kaybediyor. Saat üçe kadar sahibini bekliyor ama gelen olmuyor. O gün profesör gelmedi. Akşam tek başına eve giden Ayşe ertesi gün bir daha geliyor üçte. Ve öylece her gün beklemeye başlıyor. Aradan günler, yıllar geçiyor. Civardaki insanlar son zamanlarda köpeği tanımaya başlıyor sonra. E, ülkenin bir ucundan gelen insanlar var daha köpeği görmeye. Tek istediği sahibinin trenden inip gelmesi. Akido ölümüne kadar aynı yerde sahibini beklemiş. Yaklaşık bu bekleyiş on yıl sürmüş. Ve Akido bin dokuz yüz otuz beş yılında hayatını kaybediyor köpek. Ondan sonra köpeğin küllerini yakıyorlar. Sahibinin yanına gömüyorlar. Köpeğin kürkünü dondurup müzede sergileniyor. Geldiğiniz zaman görebilirsiniz müzede. Hem müzede görebilirsiniz hem de heykelini görebilirsiniz. Gelmişken de fotoğraf çekilmeyi sakın ama sakın unutmayın. Evet, Tokyo gezimiz devam ediyor. E burası Shibuya'nın ara sokakları. Asya'nın yemek kültürlerini burada tadabilirsiniz. Gerçekten çok güzel yemekler yapıyorlar burada. Yaptıkları yemeklerin resimleri var burada. Nasıl yemek siparişi veriyorsunuz? Buradaki resimlerin aynısı geliyor size. Maketlerin aynısı geliyor yani. Fiyatlar da böyle. Ya tüm dünya mutfakları burada ya. Tüm dünya mutfağı burada aslında.
Burada televizyoncu bir abi var. Gelen gidenle konuşuyor işte. Abi Japonya'yı sevdim ya. üç aylık vizem var. üç ay durabilirim ama bak. Harbiden üç ay durabilirim. Ama üç aylık param yok. Onun için bir işe girmem lazım. Japonya seyahatimi biraz daha uzun tutabilirim. Çünkü ben bu ülkeyi çok sevdim. Japonya'yı iyice tanımak istiyorum çünkü. Ee, onun için buradaki Türk restoranlarıyla iletişime geçip bir iş bulmam lazım. Ve param azaldı. Ve para kazanmam lazım. Onun için bir işe girip çalışayım biraz. Bir işe girip çalışmam lazım. Daha ki size daha güzel videolar hazırlamak için. Burada diğer bir heykel daha var. Yamuk lan bu. Abi dinleyenlerin hepsi kız ha. Adamlar müzik yapıyor. Dinleyen hepsi kız. Böyle bir küçük bir mini parti. Şimdi çok güzel bir yere geldik aslında. Ee, burada Japon halkı ibadetlerini gerçekleştiriyor. Ee, içeri bir şeyler atıyor. Yalnız içeri bebek, ayı ya da maske atmak yasak. Bakıyoruz ne atıyorlar abi.
Anlamadım ki. Bir çeşit Shinto inancı bu. İçeri dua, dua yazılı kağıtlar bırakıyorlar. Ve hediyeler. Şöyle bir şey. Ve birazdan içeri giriyoruz. Japonların kutsal dedikleri yere. İçeri girerken selam veriyorlar. Arkamdaki çocuklar şarkı söylüyor. Ve burası Yoyogi Park diye anılıyor. yedi yüz hektarlık bir ormanlık alana yapılmış. Ee, orijinal ismi Meneji Tapınağı. bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz yirmi altı aralığında yapılıyor.
の食べ歩きの禁止、その他周りの参拝者の方々へのご配慮をお願い申し上げます。To prevent COVID nineteen from spreading, we are requesting all guests to wear face masks except when you are
Bayağı uzak ama ha. Git baba git, git baba git. Bayağı gidiyoruz. İnsanlar burada ellerini yıkıyor. Herkes sıraya girmişler. Burada ellerini yıkıyorlar. Ve buradan da ve aynı şekilde burada da ellerini yıkıyorlar.
Burada Japonca dualar yazıyor. Böyle bir ibadet yeri. Japonya'nın modernleşmesinde büyük rolü oynayan Meiji ile eşi İmparatoriçe'nin anısına yapılmış burası. E, aslında bu tapınak ilk Shinto tapınağı. E, İkinci Dünya Savaşı'nda burası büyük bir hasara uğruyor aslında. E, kamu bütçesine ayrılan payla aslına uygun olarak inşa ediliyor. Ama orijinal değil. E, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra büyük bir hasar alınca burası eskisine nazaran aynısını yapmaya çalışıyorlar ve yapıyorlar da. Ee, burada da Japon halkının Shinto inancına bağlı kişilerin gelip buraya yazdıkları yazılar ve dualar var.
干支彼岸日にご祭神へ報告いたしましょう。新たの年を迎え、明治神宮のお 札お守り
İnsanlar sıraya girmiş. Baksana sıra abi. Öğrenci gibi, asker gibi sıraya girmişler. E, sıraya girmeleri nedeni geliyorlar buraya, içeri para atıyorlar
一年といたしましょう。本日はようこそ明治神宮にご参拝いただきました。
ve şu deliklerden mektup mektup bırakıyorlar. İnsanlar geliyor, içeri para atmak için geliyor. Bak bir sürü para atıyorlar. İçerisi var ya, acayip para dolu ha. İçerisini görmek istiyorum yani, bir saniye. Baya kalabalık ya. Vallahi baya kalabalık.
東神門、東神門をご退出ください。えー、しばらく進みました明治神宮会館前にお守りや新年の縁起物、おみくじ、ご祝儀等をご用意をいたしております。
Çok güzel. Çok sevdim. Özellikle mimarisi var ya, oldukça güzel.
えー、また 三重橋方面にお帰りの
Buraya yazı yazıyorlar. Ondan sonra bak şunlardan mesela. Buraya geliyorlar abi. Bu abi gibi yazı yazıyor. Ondan sonra gidiyor. Atıyor. Gelirseniz mutlaka uğrayın. Çok güzel bir tapınak aslında. İlk defa bir Shinto tapınağına giriyorum. Giriş ücretsiz.
Mükemmel bir Shinto tapınağı. İlk defa bir Shinto tapınağına giriyorum. Ah. İçeride içerisi var bir tane ama video fotoğraf yasak orada. Oraya giremiyoruz. Şurası. Video fotoğraf yasak. Aynı şekilde orada dualarınızı ediyorsunuz. E, dualarını ediyorlar. Oraya yazdıkları duaları, isteklerini yazıp içerideki kutuya atıyorlar. Böyle bir mekan, böyle bir yer. Shinto tapınağından yavaş yavaş biz de dökülelim. Çıkalım. Orma, ormanlık alandan akşam var ya, karanlık gösteriyor. Ağaçlar var ya, güneşi iyice kapatmış, gece gibi görünüyor.